Onkoloji hastalarında kemoterapi alırken özellikle nasıl beslenecekleri büyük bir sorudur. Bu noktada kemoterapi alırken en önemlisi aslında bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaktır. Bunun için de bol sebze meyve yememiz gerekiyor. Ama bu yediğimiz sebze meyvelerin özellikle her renkten olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin bir salata tabağı oluşturduğunuz zaman yeşil, kırmızı, turuncu gibi olabildiğince renklendirmeniz gerekmektedir. Bağırsak sağlığınızı da desteklemek bir nevi bağışıklığınızın aslında artmasını sağlar. Bunu nasıl yapar? Bütün besinler bildiğimiz gibi bağırsaklardan emilir. Vücuttan o şekilde kullanılır. O yüzden bağırsak sağlığınızı destekleyecek probiyotik içeriği yüksek yoğurtlar ya da sütler veya lifli yiyecekler. Lifli yiyecekler nelerdir diye soracak olursanız işte yulaf gibi, tam buğday ekmeği gibi, bulgur gibi ya da sebzeler gibi. Bu ürünleri tüketmek bağırsak sağlığınızın, bağırsak hareketlerinizin artmasına sebep olacaktır. Ayrıca kemoterapi nedeniyle kabızlık veya ishal gibi sorunların da genel olarak çözülmesini sağlayacaktır. Bu noktada yine et tüketimi, yani protein tüketimi çok büyük önem taşımakta. Özellikle kırmızı et tüketimini olabildiğince azaltmanız gerekmekte. Hatta haftada bir iki gün geçmemesine özen gösterin. Onun yerine bağışıklık sisteminizi güçlendirecek, yine vücudunuzdaki enfeksiyonu azaltacak omega 3 içeren mesela balık tüketebilirsiniz. Eğer vejetaryensanız balık yerine avokado ya da ceviz ya da keten tohumu tüketebilirsiniz. Bunun dışında işlenmiş et ürünleri özellikle kansere neden olduğu hani kanıtlandı. Sosis gibi, işte sucuk gibi ya da salam gibi ürünlerin tüketimini özellikle kısıtlamanız gerekmekte. Bunun dışında bir de spor yapmak genel olarak kendinizi kemoterapi alırken daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Örneğin küçük yürüyüşler ya da evin içinde yapacağınız esneme egzersizleri, aerobik egzersizler gibi. Bunlar iştahınızın da artmasını sağlayacaktır. Bunun dışında bazı hastalar kemoterapi alırken bağışıklık sistemlerini daha da hani destekleyeceğini düşünerek besin takviyeleri almak isteyebilirler. Bunları kendiniz hani almayın ama onun yerine doktorunuza sorarak onun tavsiyesi üzerine alabilirsiniz.